Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir MWT Tank Battles videosu da birlikteyiz. Arkadaşlar umarım iyisinizdir, ben de iyiyim. Bayramınız tekrardan mübarek olsun. Zaten bugün bayramın artık son günü. Vay be, günler gelip geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar dün ben bayramlaşma videosu falan yine atmıştım. Bir bayramda eğlence videosu ayın son günü diye. Bugün onu dün yükledim ama yüklenmedi bir türlü. Yani YouTube'dan durma attı durdu. Ben bugün o videoları da yükledim arkadaşlar. MiG-31 ile oynadık burada. Güzel bir video oldu. En azından ben dedim muhabbet sohbet çıksın bize ama benim dün beklediğim gibi olmadı o iş. Ama bugün yüklendi. Bugün bu videolarla beraber hepsini yayınlarım. Şimdi arkadaşlar size önemli bir duyurum var. Artık Gaijin'in yani Gaijin ve Artstorm'un, yani Artstorm'da da Modern Warship üzerinde yayın ortağıydık. Burada artık MWT Tank Battles'ı da yayın ortağıyız arkadaşlar. Bu benim press hesabım. MWT Beyaz Şahin gibi bir yazı görürseniz hani chatte o benim hesabımdır. Seviyesi daha düşük bunun. Aklınızda bulunsun. O benim hesabım bu. Kanalın bugüne gelmesinde emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim. Yaptığınız yorumlarla, izlenmelerinizle, beğenilerinizle, sorduğunuz sorularla bile kanala her türlü desteği sağladığınız için ben çok çok teşekkür ederim. Kanal bugün sizin sayenizde geldi. Hepinizin eline emeğine sağlık. Yine soru, istek, öneri olursa bütün tanklar konusunda elimden geldiği kadar bütün tanklar konusunda sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Sadece ama sadece sizden ricam sorularınızı oyun için tabii ki sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplarım. Çok merak ettiğinizde unutulmaması gereken bir şey olursa bunları bana lütfen YouTube'dan yorumlar üzerinden yazın ki ben onları unutmamak için oradan direkt cevap verebilirim. Çünkü ben bazen yorumlara geri dönüyorum. Aa, şu soruyu cevap verdim mi? Hani onu ben beğeni atıyorum ama beğeni ve kalp koyuyorum, sonra geri döneceğim ben ona. Cevabı muhakkak yazarım. Aklınızda bulunsun. Sizden tek ricam sadece ama sadece YouTube üzerindeki yorumlar sekmesinden bana ulaşmanız yeterli arkadaşlar. Bizden başka bir ricam yok. Tekrardan elinize emeğinize sağlık. Şimdi arkadaşlar videomuza geri dönelim. İlk konumuz bugün tabii şimdi Savaş Ruhu, ondan sonra Monolith'i inceleyeceğiz ama ilk konumuz arkadaşlar bizim Type 625'e Shorad. Yani Shorad diye mi okunuyor acaba bu? Umarım Shorad falandır, öyle okunuyordur. Ben Type 625'e diyelim biz buna. Type 625E ve Su57M uçağı olacak. Burada ne var? VIP Pass üzerine. VIP Pass'ı almanın iki yolu var arkadaşlar. VIP Pass'ı sadece ama sadece buradan alabilirsiniz. Öncelikle buradan. Diğer ay içinde bu uçak yani avatarı falan geçtim mesela. Uçak zaten pazara gelecek. Şu an Su57'den uçak pazarda var. Pazarda mevcut. Alamayanlar oradan da alabilirler. Yani mesela abi ben şey almayacağım, ben pası almayacağım diyorsanız saygı duyarım. Olabilir. Pası almayabilirsiniz tabii ki. Pas almazsınız arkadaşlar. Şurada zaten uçak var. Pazarı yükledim. Pazarda 4500 art coin'i şu anda bu uçağı alabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde arkadaşlar. Hiçbir sorun olmadan rahat bir şekilde alabilirsiniz. Ben şimdi ondan sonra size de güle güle kullanın deriz.
Ama abi ben dediğim gibi para vereceğim, onu o şekilde alacağım derseniz artık bu da tamamıyla sizin kararınız. Savaş bileti üzerinden de bunu alabilirsiniz. Şimdi savaş biletinde bize neler var? Ben bugün savaş biletinde en çok sevindiğim şey şu oldu. Şahin avatarı oldu. Ben bu avatarı zaten koydum. Ana hesabımda buna da koydum. Tam dedim benim aradığım hesap. Tam benim uçakçı elemanın aradığı hesap olmuş bu hesap dedim ben. Avatar olmuş. Tamam dedim ki herkes güzel. Herkes dedim emeğini sağlık. Animasyonlar falan da güzel. Bu uçaklar falan geçiyor. Pilotu koymuşlar. Gayet de güzel olmuş. Şimdi burada ne var? Dualdex Metal var. Bu daha önce gelmiş miydi? Buna benzer gelmişti değil mi? Bu değilse bile buna benzer gelmişti sanırım. Ama bu da gelmişti. Umarım bu arada arkadaşlar yağmur sesi rahatsız etmiyordur. Bilmiyorum. Ben şu an iş yerindeyim yine ama şey diyeceğim. Nasıl diyeyim? Pek yağmur sesini engelleyemiyorum. Burada ince bir plaka var ama yine de fırtına var bayağı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada neler var? Bakalım, yeşiller ücretsiz. Bunlar premium pasla alınıyor. Sadece bunları almak isterseniz de bunun yükseltme geçmeden premium olarak almanız lazım bunu. Aklınızda bulunsun. Şöyle şimdi kapatayım ben. Altın var. Yükseltme paketi var. Yükseltmeler var yine aynı şekilde. Yine yükseltmeler var. Özel hesap var. Tamam. Altın var. Dijital kaya kum var. Ve Type 625'e Shorad hava savunma sistemi var. Bir şöyle yapalım. Ben araçlara gideyim. Araçlardan size Type 625'e Shorad'ı göstereyim. Bir saniye. Geçtik onu biz. O sonuna gelmişti çünkü. Type 625'e Shorad. Evet, aynen de bu. Şimdi bu test sürüşünde bakın bunun ekipman listesi aslında normal bir kullanıcı açabileceği ekipman sistemini açmaya çalıştım ben. MK1'leri full açtığınızda -3 silah dağılımı alıyorsunuz burada. Onu açtım ben. Yani normalde de ben diğer hesapta da aynısını videolarda da genelde bunları yapmaya çalıştığım için. Bunu açtım. Normal bir kullanıcı açabileceğiniz MK2 çok fazla yoktur ama MK2'de ben bu hava savunma sistemi için bunu açabilirsiniz de bunu da öneririm. Çünkü bu gizlenme veriyor size. Bu aklınızda bulunsun. Biz bunu da açalım. Çünkü gizlenmeyi lazım bize. Bir de radar menzili var burada. Hava tespit menzili var ama onu ben boş geçeceğim şimdilik. Biz gizlenmeyi de alalım. Gizlenme tabii bizim kamuflajımızı arttıracaktır. Bu şekilde bu hattı açabilirsiniz. Geri kalan hattı siz tamamıyla kendi tercihiniz ve oynanışınıza göre açabilirsiniz. Onları da ileride isterseniz de MK3 olarak da açarım. Onda bir problem yok. Şimdi FV-10A H var. Burada füze sistemi. 30'luk APFSDS var. Ben ikisini de koydum. Bunun bir tanesi H, yakıcı mühimmat, bir tanesi delici mühimmat arkadaşlar. Yani bir tanesi patlayıcı mühimmat, bir tanesi de delici mühimmat bunun. Şöyle test maçına gidelim. Test maçını aracı bir görelim. Daha sonra da arkadaşlar online maça gireceğiz. Online maçta bakalım bize nasıl neler sunacak bu araç. Hep ben de merak ediyor olacağım sizler gibi.
Şimdi ilk mühimmatımız H'yi. Bu yakıcı mühimmat. DLC'ye geçelim. Yani bunu tabi tanklara doğru değil de uçaklara doğru atacağız aslında. Ben sadece sırf şöyle bir görsellik olsun diye ateşliyorum. Tabi düşük, düşük evet. APFSDS bir tık daha iyi. Sanki delici mühimmat bir tık daha iyi gibi. Delici sanki bir tık daha iyi arkadaşlar. Döner başlık namlusu var. Atış hızı, yani atış hızı çok güzel. Yani çok fazla mermi gönderebiliyor hedefe. Yok. APFSDS daha iyi arkadaşlar. APFSDS daha iyi. Yani şeyde daha iyi. Bir füzeleri yollayayım ben. Mesela füzeyi gönderdik. Saptırdı. Bir füze daha anında bak saptırıcı yapmıştı. Hop. Hedefe gitti. Bu kadar. Füzeler yer hedeflerine gidiyor mu? Lazer güdümlü mü? Hayır değil. Bu arada hayır değil arkadaşlar. Bunlar hayır yani. Hayır değil. Evet. Arkadaşlar bir çıkalım. Bir normal oyuna girelim. Biraz normal bir oyunda oynayalım bakalım neler olacak. Oyunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar kusura bakmayın, şimdi oyuna gideceğiz dedik ama bir hızına falan bir bakalım. Bunun atölyesini ben MK2'ye kadar yükseltmiştim. Bir güncel hızına bakın. Hızı 113 km. Hızlı gidiyor gayet. Sağlamlığı 24.000. Normal. Yani bir füzelik canımız var aslında neredeyse. Belki bir tank, iki tank atışında yok oluruz. Hatta çok iyi vurursa da bir. Gece görüş ve termal görüşümüz var. Onlar zaten biz burada ekipmanlardan bunu açmıştık. Bunu açtığımız için var. Optik konumlandırması istasyonunda. Bunu araşmanız gerekiyor orada. Hemen arkadaşlar şimdi maçta görüşmek üzere. Bir maça girelim bakalım neler olacak. Arkadaşlar oyun başlangıç videosunu yaptım. Biraz geç geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir telefon görüşmesi yapıyordum o ara. Hemen dedim helikopter dedim alayım başlayayım. Helikopterle başlayalım. Ondan sonra arkadaşlar Shorad'a geri döneceğiz. Tamam. Bir kare hedeflerini şöyle bir vuralım. Biraz onu Shorad'a geçeceğim şimdi. Mermi bitsin. Ondan sonra Shorad'dayız arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu bizi artık vurur herhalde. Neyse hiç sorun değil. Ben Shorad'a artık geçmek istiyorum. Çünkü Shorad bir başlangıcını yapalım. Biraz helikoptere indireyim ben.
Görüş menzili nasıl? Görüş menzili biraz dar. Biraz gitmemiz gerekiyor. Karşıdaki şu ileriki tepeye doğru çıkalım. Ki görüş menzili alalım. Hızlı bir araç bu arada. Bayağı hızlı bir araç. Belediye o yüzden kontrolde yani giderken zor. Zor bir araç. Biz biraz açığa çıktık. Bir tık. Bir tık açığa çıktık burada. Yani hiç nasıl diyeyim, bir helikopter falan yok mu ya? Ama biz dibine mi gitmemiz lazım? Çok mu yaklaşmamız lazım? Bence görüş menzilimiz biraz dar. Görüş menzilimiz biraz az geliyor. Hey o kadar vurmuyor. Mesela ben bunu APC mühimmata geçireyim. Ben biraz kaçayım buradan arkadaşlar. Bunlar yoksa beni burada yerler. Geri gidiş hızı düşük. Bu arada onu size söyleyeyim. Mesela bir noktadan kaçma. Mesela bak burada bir glitch oldu. Geri çekilme hızı yavaş. O yüzden giriş çıkış yaparken çok dikkatli olmanız lazım. Her yeri almışlar. Her yer ne olacak ki? Döndürelim bakalım aracımızı. Abrams falan iyi deliyor ama tabii bir yere kadar deler ki. Onda motor kısmına falan denk gelmesi lazım da delecek. Ben biraz şöyle saklanayım. Hadi be. Bunları biraz alsınız. O kadar çok rahatlayacağım ki. Şunları bakalım biz. Dur onları aldık hadi. Bölgeler gidiyor. Gidiyor. Gitmiyor. Gidemiyor. <laughs> Sonra APF sistemi mühimmatımızı dolduruyoruz.
Çok güzel zamanda yok ettik. Az kalsın bizi alacaktı burada. Kara araçlarında falan işi yapıyor. Ama nereye kadar? Bir alalım. Uçak geliyor mu? Yok, helikopter geliyor. İki mühimmatla böyle gönderebiliyorsunuz bunu. Hava savunma kabiliyeti iyi. Ama ben B'ye geçiremem. B de beni alırlar. Tamam olabilir de alırlar beni orada. Uçak geliyor şimdi. Şurada. Tamam. Uçaklar iyi eritiyor sayılır ya. Hani zaten herkes alacak bu aracı. Bu arada bir de onu da hani öyle de düşünmek lazım. Hani dediğim gibi çok da fazla üzerinde kalmak istemiyorum. Yani bu aracı herkes alacak. Tamam, onu da aldık. Ben bu arada B'ye yaslansam mı ki acaba? Hem hızını da size göstermiş olurum. Süper Linux var orada. Ben bence B'ye gireyim. Yani kaybetsek bile resmen botlarla oynuyoruz ama neyse. Çok da sorun değil. Takımın hepsi bot olamaz ya. Bota mı attı acaba beni? Benim daha seviye düşük olduğu için belki bota da atmış olabilir. Biz öyle görüyoruzdur belki. Daha seviyem o. Oyun ne demiştik, ne yapıyor acaba? Var mı gelen giden uçak? Yok. Helikopter var orada. Onu bulmamız lazım. Şuradan açabilir miyim acaba? Leo Fancy diye geçiyor. Düşman aracı var şurada kenarda. Hava savunmada iyi işler yapıyor ama dediğim gibi yine kara araçlarında falan da öldürebiliyor, yok edebiliyor. Siz duruma göre bakarsınız. Bizim meselemiz asıl şeyde. Mühimmat bitti bizim. Allah bitti bizim. E'ye geçeceğiz. Beni tarayabilir ya da o da dolduruyor ya da ben dolduruyorum. Ben de tarayacağım onu şimdi. Ya da muhtemelen bot da olabilir. Diyorum ya seviyemiz daha çok düşük. Muhtemelen bizi belki botlara da atmış olabilir. 10 seviyeyiz. Onu aldık.
Ama güzel. Uçağın hani şeyin kabiliyeti güzel. Hani hava savunma kabiliyeti iş görüyor. Ama ne kadar iş görüyor? O da asıl maçlar ilerleyen zamanı bir görmek lazım. Şöyle alınabilir yani. Alın zaten herkese bedava verileceği için zaten bir sorun yok. Herkes zaten bunu bedava bir şekilde alacak. Yani 40 seviyeye geldiğinizde bedava olarak alacaksınız bunu. O yüzden bunun üzerine çok durmaya gerek yok. Aa, ses yükseldi bir anda, bir saniye. Niye? Yağmur sesi. İnanılmaz derecede yüksek. Arkadaşlar arayüz var. Arayüzü kapatamıyorum ki. Pardon arkadaşlar, bir dakika, ses çok yükseldi. Evet arkadaşlar, geldim tekrardan. Ses yani yağmur sesi durmuyor. Yani kapanmıyordu. Yağmur sesini kapattık. Onu da bir oyuna bildireyim ben. Şimdi arkadaşlar sıradaki aracımız Su57M. Yani bu da gelen VIP Pass aracı. İsterseniz dediğim gibi VIP Pass'tan alabilirsiniz. İsterseniz de direkt buradan Su57M alabilirsiniz. Şu an satış fiyatları ne kadarmış? Alışlar var. Satış var mı? Satış 4000'den başlıyor. 4500'den başlıyor burada. Evet, güzel satışlar var. Oradan bir alırsınız. Olanlar oradan alabilir. Olmayanlar da direkt bilet üzerinden alabilirler. Biletten de buradan VIP Pass olarak yükselme geçişi VIP Pass olarak da direkt olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamıyla size kalmış diyelim. Şimdi bu aracın özellikleri nedir? Ekipman kısmına girelim. Önerilen özellikleri böyle. Bu K69'u hiç açmanıza gerek yok aslında. K69'u ben sadece size göstermek için açtım. Dedim ki hani oyuncular en azından görsünler. Şu anda standart bir hani normal bir oyuncunun açabileceği sistemi açtım ben. Tabii siz daha fazlasını ya daha azını açabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben sadece silah dağılması amacı için MK1'lerini açtım. Şimdi şöyle yapacağız. Önce silahlarına bir gidelim. Bu değişebilen silah burada Kinzhal değişmiyor. Kinzhal'ın altında, bu Kinzhal'ın kapak altında burada bombalar var. KAB 250'leri var. Ya buraya RVV SD ya da RVV SD koyabilirsiniz. MD ya da SD koyabilirsiniz. Bunlar hava savunma füzeleri. Ben buraya genelde KAB koyuyorum. Eski video, YouTube'da videoları hatırlarsınız. Buraya da KAB 250'leri koyuyorum ben. Zaten buna başka konmuyor. Burada hava savunma füzeleri var burada. Bu pod değişmiyor. Bu poda dilerseniz şuradan lazer güdümlü koyabilirsiniz. X23M'yi. Bunlar lazer güdümlü. Bu K69 var. Bunun delmesi çok düşük. Patlama hasarı yüksek. Ama ben bunu tabii önermiyorum size. Ben bunu önerebileceğim size füze KAB 250. Yani KAB 250'ler buna çok daha mantıklı. Bak hiç gerek yok. Çok daha hızlı dolar. Bunun 3 slotu da KAB 250 koyacaksınız. Hem karaya hem de havaya rahat bir şekilde, dengeli bir şekilde saldırabilirsiniz bu uçakla. Bu uçağın fazlasına gerek yok. Zaten bu uçak şu haliyle bile hızda çok geride kalıyor. Forsajı 1500'de, manevra kabiliyeti düşük. Ben bunu Su MiG-41 ile karşılaştıramıyorum. MiG-41 ile yani diğer videoda karşılaştırır. Şu an ben onu yükseltmedim daha bu hesapta. Ama şu an için sağlamlık normal bile olsa, ne kadar normal bile gözükse hız konusunda falan çok geride kalıyor. Bunun sebebi şu Kinzhal füzesi. Bu Kinzhal 1200 direkt attığınızda giden bir füze. Çok hızlı bir füze aslında.
45.000 hasarı var. Delmesi 1200 mm zırh deliyor. Yani bir tankı tekliyorsunuz bununla. İstediğiniz bir tankı bununla tekleyebilirsiniz. Öyle düşün. Öyle bir füze sistemine sahip. Ama buna ne yüklerseniz yükleyin. Kinzhal'ı silebilirsiniz. Kinzhal'ın ağırlığı mesela çok fazla. Forsajı. Tabii Forsajı o zaman kurtarmaya bak. Bakın Forsaj şu an kurtardı kendini. Hızı uçak kendini dengeledi. Ama önce ben sizin her zaman Kinzhal'ı atmanızı söylerim. Kinzhal'ı atın. 60 saniye doldu. 1 dakikada dolduruyor. Yani bir maç başı 10 dakika olsa bunu 7 dakika falan sürseniz bu uçağını kullansanız 7 tane falan atabilirsiniz maç başı. Bu da 7 tane tank demek oluyor. 7 tane tankın garanti olduğunu gösteriyor. Evet, şimdi gelelim bir maça girelim arkadaşlar. Bununla video, çok fazla video var kanalımda. Daha önce ben bu uçağı da kullandım. Ama özellikleri şu an istediğiniz ne kadar değişti bilmiyorum. Topu H taktım ben. Siz başka bir şey takabilirsiniz. APH mühimmat takabilirsiniz. Biz APH takalım şimdilik, evet. AP'ye takalım. Ya da H'yi de takabiliriz aslında. AP'nin delişine kadar. Bu patlayıcı yakıcı mühimmat. Bu yüksek patlayıcı 47 daha fazla deliyor. H'yi mi taksak? Neyse ya. Biz onu hep APH ile oynadık. Bir de H mühimmat takalım. Bir şey olmaz. Zaten bir dakika, diğer tüm mermiler çıkarılmıştır. Tamam. H mühimmat koyduk. Tüm mermiler çıkarılamaz olduğu için söylüyor. Kapı 250 var burada. Bu kapak altında olduğu için önce Kinzhal atmanız gerekiyor bunu aktifleştirmek için. Hatta ben sonra bir test maçı... Pardon arkadaşlar. Test maçına gideceğiz. Yanlış yere gittik. Test sürüşü. Şimdi arkadaşlar geldik buraya. Şu uçak çok hantal. Kinzhal atmamız lazım. Kinzhal atmaktan sonra bu slotu aktifleştiremezsiniz. Çünkü Kinzhal bu slotun tam altında duruyor. Kinzhal füzesi. Bakın atacağız şimdi. Ben şunu durdurayım bunu. Süzülmesi falan bir tık iyidir. İş yapabilir. Bunun hedefi gönderdiğinizde direkt gider. Ateşli ve on füzesi gibi bu. Bakın tek attı neredeyse. Sonra bu füzeler aktif hale gelir arkadaşlar. Ondan sonra savaşabilirsiniz. Uçağın hızı manevrası da yerine gelecektir. Ama önce Kinzhal'ı ne olursa olsun kara hedefine göndermeniz gerekiyor ki onu aradan çıkarabilirsiniz. Topu falan normaldir. Yani çok da şey değildir. Hani yine ben bunu çok fazla hava savaşı yapmazdım. Yani hava savaşı olabilir de hava savaşı ben genelde şeyle giriyorum. YF-23 gibi uçaklarla girmeye çalışıyorum.
3 tane bu şekilde 3 tane kara savunma podunuz oluyor. Bilginiz olsun. Yani kara saldırı podunuz oluyor. Bir tanesi de buradan 4 tane almış oluyor. 4, 2, 2 yani 4, 4 burada 8 tane. 8 tane karaya saldırabiliyorsunuz. Bir tane de bu 7, 9 tane hatta. 9 tane karaya, 4 tane de havaya, 4 tane de havaya atmış oluyorsunuz. Yani gerçekten hani birçok konuda çok çok işinizi görebilecek bir uçak. Bakmayın siz. Aslında kötü bir uçak asla değil. Slot ve yani silah sayısı bakımından çok çok daha fazla bir uçak. Yani tam yerine göre bir uçak aslında. Multirol tarzı bir uçak olarak tasarlanmış. Tam bir multirol uçağı. Yani hem havada üst, hani hava hedeflerine karşı savunabilirsiniz kendinizi, hem de kara hedeflerine karşı çok rahat şekilde savunabilirsiniz. Bir maça girelim, maç oynayalım. Ondan sonra arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Sonra da ben savaş ruhu etkinliğine devam edeyim. Evet arkadaşlar, maça girdik. Ben şöyle bir dönüm yapayım. Doğrudan şimdi dalmayalım aralarına. Arkalarına doğru sızma harekatı yapalım ki orada bir saldırı çıkarı yaparız ortaya. Herkes doğdu mu? Ha, doğmamışlar. Hop gelmişler. Geldiler şimdi. Tamam. Ölmezsek yani vurabildiğimiz kadar vuralım. Ben çok şey yapmak istemiyorum. Hani kara hedefleri bunda saldırmak istemiyorum. Aslında benim işim uçakla gelmek buraya. Bunlar 3 seviye falan almışlar. Ona diyorum. Ondan haritada gözükmüyorlar. Hemen Su57 mi alalım? Bunu da kimse almamıştır. Hadi. Ver bize Su57 mi? Adamsın. Şimdi 57 mi aldık. Benim internette var bir şey ya. Bu haritayı çok yenilemiyorum. Yani yenileyemiyorum bir de. Şimdi bir görelim. Kinzal'ı bırakacağız. Kinzal'ı bırakmak zorundayız. Tam da onlar ters, çok ters noktalar ama bir yerden vurmamız lazım. Onu aldık. Bu çok geriden oynuyor. Bizim Çinli arkadaş. Onu bir alalım. Ben şuradan kaçayım. Su57'den de oynamayı özlemişim. Ben buna bir 40 süredir oynamıyorum. MiG 41'i falan alışmaya çalışıyorum işte. Hop. Biraz kaçalım buradan. Öncelikle Kinzal'ı bırakmanız lazım. Ne olursa olsun Kinzal atmanız lazım ki sizin bunları kara hedeflerine saldırabilmeniz lazım. Ya, Taran maran oynuyor burada. Hop, çarpmayalım bir yere. Hop. Tamamdır.
Bayağı bir füze yedik ama yine de iyiyiz. Abi siz 3 seviyelerle 4 seviyelerin arasında katılmışsınız. M1 A1 ben de diyorum bu adamlar ne yapıyorlar? Bu adamlar ya AFK ya da bana bot atıyor şu anda bu hesabı. Muhtemelen hesabı bot atıyor da olabilir. Yani bilmiyorum. Hesap daha şu anda yeni ya. Oyun alıştırmaya çalışıyor da olabilir beni. Yani o öyle görüyor tabii. <laughs> Yani çünkü sonuçta hesap daha düşük. Kaçayım. Yani bunun hasarın bir kısmını zaten şeyle verdik. Black Ghost'la verdik. O arka girecek o ya. 2A7 2A7'yi vurursak vuralım. Ama yine de vurur onu. Bizi kim vurdu? Bizi iyi vurdular ama. MBT 70 var orada. Evet, mühimmat bitti. Gidelim bakalım. Kinzhal dolmuş 60 dakika sürüyor. 60 saniye sürüyor arkadaşlar. Yani 1 dakikada bir mühimmat olarak geçiyor. 5. dakikada Kinzhal'ımızı yollayacağız ama o sürede bunlar hızlıca dolmuş olacaklar. Bunları kullanırız. Hasarda iyiyiz. Diyorum ya ben internette mi var? Dün ben geceden beri birçok oyun atıyoruz. Mesela bak dün ben filolara da çok atladım. Diğer hesapta özellikle filoları falan da çok atlamadım. Filolara giriyorum. Filolardan düşüyorum. Oyun ya sunucularında var bir şey ya da benim internetimde var. Gerçi diyorum ya benim internet yükleme hızları da çok yavaş bu aralar. Özellikle son bir bayram zamanından beri böyle benim internetim. Ya benim internet diyorum ya benim internette var bir sıkıntı ya oyunda var. Ben çözemedim ama umarım yani elimden geldiği kadar önce size bir yardımcı olmaya çalışayım. Sonra bakın benim internet sorunu bir bak el atacağız arkadaşlar. Şimdi önce de şuraya ben bombalamaya devam edeyim. Evet, ana mühimmatlar bitti ama o hedefe gidecek, gider onlar. Yani alan hasarı, alan patlama hasarlı ya. Evet, ama tepenin arkasına geçmiş herhalde. Bize kim yolluyor? Niye yolluyorlar bize? Oo, Foxhunt'a bak. Kinzhal'ı açtık. Tam arkasında değil, üzerine atsak çok güzel olacaktı ama neyse sorun yok. Şöyle bir dönelim.
Onu takip etmeye devam ediyor aslında. Bu füzelerin bu bombaları biraz güçlendirmişler. Bakın sisin içinde onu takip etmeye devam ediyordu en son. Gördünüz değil mi siz de? Bak sisin içinde normalde tam düşmesi gerektiği noktaya düşmesi lazım onun. Ama onu sisin içinde takip etmeye devam etti. Şilka. Dayı sen iki seviyesin ama. Ama alır bak bizi. Şey yapmamak lazım. Hop be. Şey olmadı. Alırdık onu da şey olmadı. O kadar biraz hızlı girdik. Atış süresi vermedik ona. Biraz daha şunları atalım bakalım. Ya yaşarsak yaşarız. Güzel hasar verdik. Gerçi 5 mühimmat kalmış. Onu öldüremem yine de. Topu hızlı doluyor arkadaşlar. J35 gibi. Ben J35 gibi hani bunu oynamayı seviyorum. Evet. Güzel maçtı. Alınabilir. Yani iki uçakta yani zaten hani Shorad zaten 40 seviyede herkes ücretsiz olarak verilecek. Su 57'm de alınabilir. Yani bu tamamen size kalmış. İsterseniz pazardan, isterseniz de bilet üzerinden bunu çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Benim kullandığım dizim bu. Bakın K69 kullanmıyorum. K69 çok dolum süresi çok uzun bir füze. Ama dilerseniz siz de şöyle bir hani dizilim yaparak da kullanabilirsiniz. Ama K69 tekrardan belirtiyorum. Hasarı falan yüksek, deliciliği düşük ama lakin doldurma süresi çok yüksek. Yani uzun. O yüzden KAB 250'ler sizin çok çok fazla işinizi görecektir gibime geliyor. Ben videomu izlediğiniz için şimdilik sizlere çok, çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Şimdi bundan sonra etkinlik videosu var. Etkinlik videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan iyi bakın kendinize.